Trump da söyledi, şu anlık 4 o ülkelerin sayısı ama artması bekleniyor bazı Arap ülkelerinde. Hangi ülkeler önümüzdeki günlerde bunu açıklayacak tabii merak konusu. İşte bu ihanet anlaşması diyebileceğimiz Filistin ve Kudüs davasına ihanet anlaşması diyeceğimiz o anlaşmaya tepkiler çığ gibi büyüdü. Özellikle Filistin'de binlerce Filistinli Ramallah'ta sokaklara döküldü ve işte o ülkelere şu cümlelerle tepkilerini gösterdiler. Dolar için Kudüs'ü sattılar.
Filistin halkı İsrail'le normalleşme anlaşmasına karşı sokaklara indi. Filistinliler İslam dünyasına ihanet eden Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'i protesto etti. Görüntüler Filistin'in Ramallah kentinden. Skandal anlaşmaya tepki gösteren yüzlerce Filistinli kentin Manara Meydanı'nda bir araya geldi. Öfkeli kalabalıktan hain Bin Zayid ve dolar için Kudüs'ü sattılar sloganları yükseldi. Gösteriler esnasında Filistin bayrakları açan protestocular Abu Dhabi yönetimini hainlikle suçladı. Eylemciler ellerinde işgalle normalleşmeye hayır ve hain Bin Zayid yazılı pankartlar taşıdı. Öte yandan gösteride konuşma yapan Filistinli aktivistler, Filistin halkının kendi davasını savunmaya devam edeceği mesajını verdi. Arap toplumunun İsrail'le ilişkilerin normalleştirilmesine karşı olduğu ve bölge halklarının bu anlaşmalara karşı çıktığına dikkat çekti.